İnsanlara bakın mesela dışarıda, tüketim inanılmaz derecede yüksek yani.
Hı hı.
Sürekli olarak insanlar bir yerlere gitmeye, bir şeyler almaya, işte, alışveriş yapmaya, daha çoğunu, sürekli daha çoğuna ihtiyacı oluyor insanın.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli daha çok alayım, daha çok gideyim, gezeyim, daha büyüğünü alayım.
Hı.
Neden? Çünkü içindeki boşluk veya eksiklik hissinin dış dünyadan alaca- aldığı bazı şeylerle, maddesel, eee, şeylerle, eee, doldurabileceğini düşünüyor.
Hı hı.
Fakat içindeki boşluk böyle dolmuyor.
Hı.
Maddesel olarak alıyor mesela, on- o yüzden daha çok yiyoruz. O yüzden daha çok giyiniyoruz. Ya, daha daha da iyi şeyi almaya çalışıyoruz.
Evet.
Maddesel boşluk bu şekilde dolmadığı için kişi kendisini her zaman eksik ve yarım hissediyor.
Hı.
Bütünlüğü kendi içimizde nasıl hissediyoruz? Gerçekten kendimizden çıkıp sevgiyi vererek, değeri vererek, anlayışı vererek bunları verdiğimiz zaman karşılığında gerçek dolması gereken yerler doluyor. Ne doluyor yani? Sevgi doluyor, değer doluyor, anlayış doluyor. Bunlar içimizde dolduğunda, yani gerçek upload olması gereken şeyler dolduğunda içimizde ve bütünlüğü hissettiğimiz zaman da dış dünyadan çok fazla bir şeye ihtiyacımız kalmıyor. Zaten ihtiyacımız olan sevgi ve değeri dışarıdan alıyor oluyoruz. Yani mesela diyelim ki birisine karşı anlayışlı olurken verdiğimiz alçakgönüllülük veya sevgi bizi daha değersiz yapmıyor. Çünkü biz zaten kendimizi değerli hissediyoruz. Değerli hissettiğimiz zaman karşı tarafa verdiğimiz sevgi bizim neden değerimizi azaltsın ki? Aksine değerimizi daha da artıran bir şey bence sevgiyi verebiliyor olmak, değeri verebiliyor olmak. Canım ona çok değer verirsen ya da ona çok sevgi gösterirsen değerini bilmez. Tam tersini düşünüyorum. Gerçekten değeri ve sevgiyi verdikleri için değil, karşı taraftan beklentileri olduğu için, bir şey verdiği için değer görmüyor insanlar. Değeri göstersinler, sevgiyi göstersinler, kesinlikle değer ve sevgi olarak geri döneceğine altına imzamı atarım.
Aynen.